Yıldızhan Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Perşembe günü A yüz birlerde satışa çıkarılmış olan Piranha marka akıllı bilekliği inceleyeceğiz. Ama bu bilekliğe gelmeden önce ülkemiz koronavirüsüyle çok büyük bir savaş içerisinde ve en kısa sürede inşallah bu virüsü atlatacağız. Sağlık personelimizi buradan alkışlıyorum. Videomuza gelecek olursak bu perşembe günü A yüz birlerde satışa çıkarıldı. Çok büyük talep gördü. Ben de bu ürünü aldım ama videosunu ancak bugün çekebiliyorum. Çünkü inanılmaz derecede yoğunduk. Bazı işlerim vardı. Onları halletmek zorundaydım. O yüzden videoyu ancak bugüne bırakabildim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, kanalımız çok güzel bir şekilde büyüyor. Videolarımız izleniyor, yorumlar yapılıyor, videolar beğeniliyor ve hatta bazı videolarla alakalı çok güzel bir şekilde iletişime geçiyorsunuz. Ama geçtiğim kişilere sorduğumda abone olmayı unutuyorlar. Lütfen kanalımıza destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Ben bu kanalda genelde fiyatı düşük olan ürünleri incelemeye çalışıyorum. Çünkü herkesin kesesine göre. Hani ben de bilirim yüksek fiyatlı ürünleri incelemeyi. İncelemedim mi? Oturamadım hatta. İnceledim. Harman Kardon Bluetooth hoparlörü inceledik kuzenimle birlikte ki kuzenim de çok merak ediyorsunuz. O da en yakın zamanda burada olacak. Onunla da çok güzel videolar çekeceğiz. Ama ben bu kanaldan herkesin kesesine uygun, uygun maliyetli ürünler incelemek istiyorum. Bluetooth hoparlör olsun, akıllı saat olsun veya bit pazarları olsun. Ha bu arada bit pazarları videolarımda beğendiğiniz veya istediğiniz bir ürün varsa bana yorumlar kısmına yazın veya Instagram üzerinden, Yıldız Elektronik üzerinden benimle iletişime geçerseniz ben o ürün hakkında size bilgi veririm. Ürünümüze gelecek olursak bir ürünün kutusunu açalım. Şimdi bunu açmak için burada bir tane falçatam var. Buradan böyle hafif bir yandan bir kesik attım, hemen kutusu açıldı. Ben de çok merak ediyorum çünkü Mi Band'e çok benziyor. Yalnız şöyle atayım. Yalnız bir önceki incelediğim saatte şuna dikkat etmiştim. Suya dayanıklılık konusunda bir belgesi yoktu. Bunda I P altmış yedi sertifikası var. Yani suya dayanıklılık sertifikası var. Bu da kalp ritmi ölçüyor. Kan mesaj geldi. Bir daha geldi. Bu da kalp ritmi ölçmesi var. Kan basıncı, oksijen ölçmesi var. Uyku izleme, adım sayar, bildirim, yazı, titreşim var. Ee, aynı zamanda I P altmış yedi sertifikası var. Android veya iOS'la uyumlu. O beyaz ucuz plastik yok da saydam bir plastik koymuşlar içine.
Saatimiz bu şekilde geliyor. Kutuda herhangi bir şey yok. Burada güzel bir kullanım kılavuzu var. Burada neler yapmamız gerektiğini resimlerle beraber güzelce anlatmışlar. Aynı zamanda da bir tane kare kod. Kare kodu var. Telefonumuzun ekranından kare kodunu okutup uygulamayı indirebiliyoruz. Saat Mi Band'in birebir aynısı ama plastiği birazcık sert. İleriki zamanlarda yumuşar mı bilemiyorum. Bunda da şöyle bir ekran sticker var. Bunu da kaldırdım. Geçen saatte hatırlarsanız eğer direkt adaptörümüze takıp şarj edebiliyorduk. Bunda öyle değil. Bunda böyle bir aparatımız var. Burada iki tane pin var. Bu pinlerle beraber saatimizi güzel bir şekilde şarj edebiliyoruz. Saatimizi şimdi bir açayım hemen. Büyük bir ihtimal saatimizin yine şarjı yok. O zaman ben bu saati bir şarj edeyim. Geleyim, ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, saatimizi şarj ettim geldim. Yaklaşık bir yirmi dakikadır şarj ediyorum. Ee, saatimizin Mi Band'le her şeyi aynı. Bütün ölçüleri, kordonları, hatta şöyle size söyleyeyim. Bakın bu Piranha marka akıllı bilekliğimiz. Bu da Mi Band dördümüz. Şimdi ben buna bak atıyorum Mi Band dördümü gayet güzel bir şekilde Piranha'nın kordonun içine takabiliyorum. Ölçüleri bizzat aynı. Acaba ağırlıkları da aynı mı? Ben onu çok merak ediyorum. Şimdi bunları böyle kaldırayım. Terazimizi alalım. Şimdi terazimizde ölçelim. Bakalım her ikisinin de ağırlığı aynı mı? Şuna bir hemen bir pilini takıp çıkartıyorum. Terazimiz sıfırlansın. Evet, açıldı. Bu Mi Band dördün ağırlığı. Evet, on gram gördüğünüz gibi. Şimdi hemen Piranha'yı da koyuyorum. Piranha da sekiz gram geldi. Piranha olan sekiz gram, Mi Band dördün ağırlığı on gram ama bizim işimiz bu videoda tamamen Piranha ile. Şimdi uygulamamıza gelecek olursak hemen bir uygulamasını indirelim. Ondan sonra kurulumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken telefonumuzun fotoğraf bölümüne girip kullanım kılavuzundaki o barkodu okutup şöyle hemen barkodu okutuyorum. Uygulamayı indir sekmesine basmak. Yani ilk başta bizi bir sayfa açıyor. Hatta ekranda da siz göreceksiniz bunu. Diyor ki Google Play, Android veya iOS. iOS'u seçiyorum burada. Sizinki Android ise Android'i seçebilirsiniz. Sonra uygulamaya bizi atıyor. Uygulamamızı indiriyoruz. Bununla bir işimiz var mı? Bana göre kalmadı ama siz tabii ki bunu okuyup detaylı olarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunu bir köşeye koydum. Uygulamamız iniyor. Uygulamamız indikten sonra saatimizle uygulamayı eşleştirip ondan sonra özelliklerini kullanabileceğiz. Çok güzel özellikleri var. Mi Band'le birbirine yakın özellikleri var. Hatta ben bazı şeylerini de karşılaştırıp bakmak istiyorum. Bakalım aynı ölçüleri veriyor mu, vermiyor mu? Ben bunu merak ediyorum.
Ee, güzel bir saat, kullanışlı bir saat. Özellikleri, hatta onun ben size videosunu da koyarım. Mi menüleri Mi Band'le aynı. Ha, tek fark var Mi Band'de ekran dokunmatik. Şöyle yukarı veya aşağı çektiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Bunda yukarı aşağı çekme yok. Altta tek bir tuş var. O tuşa basarak menülere giriş yapabiliyorsunuz veya çıkış yapabiliyorsunuz. Tek farkı o. Onun da tamamen fiyatıyla alakalı. Bu saat atıyorum yüz yetmiş lira. Bu saat kırk dokuz lira. İş görür mü? Gayet güzel bir şekilde iş görür. Tavsiye eder miyim? Ederim. Ha, şunu söyleyeyim. Önceki videolarda şunu incelemiştik. Güvenlik, Piranha güvenlik kamerası. Yani güvenlik kamerası değil de Piranha güvenlik sensörle alakalı bir video yapmıştım size. Bunu kullanmaya başladım. Tek bir e, kullanımdan sonra şöyle bir özellik çarptı gözüme. Kuruyorsunuz veya eve geldiniz, kapattınız. Birkaç gün evdesiniz. Pilleri bitiriyor. Kendi kendine pilleri bitiriyor. İçine dört takım, iki takım pil koydum. sekiz tane kendini bitirdi ve şu anda kullanmıyoruz. Bilginiz olsun. Kullandıktan sonra bu deneyimi de sizlerle paylaşmak istedim. Uygulamamız indi. Uygulamamız indikten sonra hemen uygulamamızı açıyoruz. Burada diyor ki konumlara izin verilsin mi? İzin ver diyorum. Tamam diyorum. Şimdi Bluetooth ile eşleşmeden önce giriş de yapabilirsiniz. Altta sağ alt köşede Facebook var. Facebook üzerinden bağlantı da kurabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız direkt Facebook üzerinden bağlantı kurmanızı tavsiye ederim. Burada size bir sekme çıkıyor. Diyor ki adım sayar, uyku inceleme veya yürüme, koşma mesafeleri açılsın mı? Yani saat size bunları söylesin mi diyor. Hemen burada açıyorum bunları. İzin ver diyorum. Uygulamamız kuruldu. Saatimiz eşleşti. Hemen bakıyorum. Saatimiz eşleşmedi. Bunu eşleştirmek için kurmak kısmına giriyoruz. Buradan daha fazla özellik ekipman bağla var. Buna bastık hemen. Burada bilekliğimizi gördük. Piranha doksan dokuz on sekiz. Hemen bilekliğimize basıyoruz. Burada cihaz bağlantısı olarak bize uyarıyor. Şu anda saatimiz bağlandı mı? Bakayım. Şu anda saatimiz bağlandı. Saatimiz kullanıma hazır. Buradan şöyle yapabilirsiniz. Buradan bütün spor aktivitelerini görebilirsiniz telefonunuz üzerinden. Eve bastığınız zaman sol alt köşede ev var. Toplam adım sayar. Günde kaç adım attıysanız bunu limitlendirebiliyorsunuz. Atıyorum buna beş bin adım derseniz bu beş bin attığınız beş bin adımdan sonra size alarm veriyor. Diyor ki bugün beş bin adım attınız. Bunu yedi bin yaparsınız veya üç bin yaparsınız. Bu tamamen sizinle alakalı bir şey. Ee, ondan sonra uyku modu var. Sağlıklı alışkanlıklar var. Bunlara girdim. Burada erken yat veya spor, kahvaltı yap, erken kalk, okuma. Yani buradan size oturduğunuz uyarı veriyor. Diyor ki atıyorum on dakikadan fazla oturdunuz, biraz hareket etmeye başlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, akıllı bir bileklik, güzel bir bileklik, kullanım, yani kullanım açısından tatmin edici bir bileklik. Kurmak olayına geldim tekrar evden sonra. Burada bileklik ekranı var. Bileklik ekranına girdiğiniz zaman aydınlatmak için bilekliğini ve ekranını kendine çevir. Yani diyor ki devamlı açık kalmasın. Ben bunu kaldırdığımda ekran otomatik olarak açılsın. Otomatik olarak kapansın. Ee, bunu aktif ettik.
Rahatsız etme olayı var. Bunu açarsınız. Herhangi bir şekilde telefonunuza gelen mesajlarda saatiniz etkilenmeyecek. Yani saatiniz devreye girmeyecek. Sadece telefonunuz devreye girecek. Saatin ekranında herhangi bir uygulama görmeyeceksiniz. Bu sizin saatinizin batarya ömrünü uzatır. Aklınızda olsun. Ne kadar az saatiniz titrerse o kadar uzun bir şekilde saati kullanırsınız. Ama ben sadece YouTube ve Facebook'ta açtım. Pardon, Instagram'da açtım. Onun haricinde bir bildirim gelmiyor saatime Mi Band'de. Bileklik çalar saat. Şimdi bu saat üzerinden herhangi bir alarm kuramıyorsunuz. Alarmlarınızı buradan kuruyorsunuz. Buradan saat üzerinden on off yapabiliyorsunuz. Yani saatinizi sabah yediye kurdunuz veya sekize kurdunuz. Buradan saatinizin çalmak istiyorsa o saatte okey ediyorsunuz. O saatiniz o saatte çalıyor. Ekstra da ben saat ona kurayım diye bir şey veya on bire kurayım diye bir şey yok. Saat alarmlarınızı buradan kuruyorsunuz. Buradan belirtmek diyorsunuz. Bakın bir elli dörde ben alarm kurdum mesela. Ben bu saatin alarmını aktifleştirmek istiyorsam buradan okeylemem lazım. Okeylemezsem çalmaz. Geri geliyorum. Uygulama itme. Yani diyor ki uygulama itmeye girdiğiniz zaman saate hangi bildirimleri almak istiyorsunuz? Yani WhatsApp mı almak istiyorsunuz? İşaretleyin. Instagram mı? İşaretleyin. Facebook mu? İşaretleyin. Twitter mı? İşaretleyin. Veya burada gördüğünüz gelen aramalar mı? Mesaj bildirimleri mi? Bunları işaretlediğiniz zaman telefonunuza gelen her aramada bu saatiniz titreyecek ve size bildirimleri ekranında güzel bir şekilde gösterecek. Telefonunuz cebinde, motosiklet kullanıyorsunuz, bir biri arıyor veya bildirim geldi. Telefon saatinizden direkt açıp bakabiliyorsunuz. Bu çok kullanışlı bir özellik, size söyleyeyim. Ee, burayı da geçtik. Diğer fonksiyonlara girdiğim zaman titreşim ayarları var. Titreşim ayarlarını titreşik açık veya kapalı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra spor moduna giriyorum. Sporda yürüme, jogging ve binme, bisiklete binme var. Bunları buradan ayarlayıp buradan aktif veya pasif olarak değiştirebiliyorsunuz. Bir de benim var. Benime girdiğiniz zaman bu sizin şahsi bilgileriniz. Şöyle kişisel bilgileriniz. Mesela yaş, cinsiyet, kilo, boy. Bakın burada hedef ayarı var. Burada az önce söylemiştim ya size beş bin adım olarak ayarlayabiliyorsunuz veya dört bin. Buradan adımınızı değiştirip dört bin, üç bin, iki bin olarak ayarlayıp onayla dediğinizde saatiniz iki bin adıma geldiğinde sizi uyarıyor. O da çok güzel bir özellik, size tavsiye ederim. Şimdi telefon ayarlarını birazcık bitirmek istiyorum. Genel olarak size hepsini gösterdim. Saatimize gelecek olursak. Şimdi ben özellikle şöyle yapacağım. İki saati de yan yana koyacağım. Mi Band'imi de ve Piranha marka akıllı saatimi yan yana koydum. Hemen de size yakın kameraya geçmek istiyorum. Şöyle hemen yakın kameraya geçtim. Bu benim Mi Band'im. Bu da Piranha marka akıllı bilekliğimiz. Hemen bunu da açayım.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum. İki üründe netlesin, netledi. Bakın iki ürün de burada bu şekilde. Hatta temaları bu zaman hani bu şekilde bile belli oluyor. Sadece bunu da bu şekilde bastırıyoruz. Bunda gördüğünüz gibi temalar bile birbirine çok şey, çok güzel bir şekilde <laughs> benziyor. Şurada da kalp ritmi okuyucu var. Hatta şunu da bir testini yapalım hemen. Bakın şöyle gösteriyorum. Ölçüyor. Bir de Mi Band'le ölçeyim. Bakalım değerler nasıl çıkacak. doksan beş doksan iki yani Mi Band doksan dört çıkardı. Piranha doksan iki çıkardı. Değerleri birbirine uyuyor arkadaşlar. Bu videomuzda da Piranha'nın akıllı bilekliğini inceledik. Ben memnun kaldım mı? Bence tatmin edici. Fiyatına göre gayet uygun. Mi Band'le tek farkları ekranın dokunmatik olmayışı. Mi Band'de dokunmatik, bunda değil. Bunda tek tuşlu bir dokunmatik basma özelliği var. Onun sayesinde kullanabiliyorsunuz. Menüleri birbirine çok yakın. Uygulaması gayet kullanışlı. Tavsiye eder miyim? Ederim. Gayet güzel ürün. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.